Arkadaşlar selamlar, sevgiler ve de saygılar. Saatler 19.19'u gösteriyor. Aynen öyle. Şuna bakar mısınız? Nasıl yakaladık saati? Müthiş bir videoyla karşınızdayım. Bugün günlerden ne diyeceksiniz? Çarşamba olması lazım. Bir haftayı daha ortalamışız. Mayıs'ı da bitirdik. Hadi bakalım, hatta yılı ortalamışız. Haziran'a doğru geldik. Dostlar nasılsınız görüşmeyeli? Birkaç gündür görüşmüyoruz değil mi? Ama arada videolar tabii ki yapıyoruz. Neler yaptık hemen bir göz atalım mı? Şu stepni yukarıya bir tutturalım. Şöyle köşeye tutturduk. Telegram'dan bakıverelim. Telegram kanalımıza hala katılmadınız mı dostlar? Böyle reklamlar vardır ya. Hemen katılabilirsiniz. Aşağıda açıklamalarda Telegram ve Twitter linklerimiz var. Stepn'in özetini istiyordunuz. Alın size özet. Bütün menülerden bahsettiğim olayın mantığını anlayabileceğiniz birçok başlığa değindiğim, daha doğrusu hepsine değinmeye çalıştım. Ve kısa kısa anlattım. Tabii ki bu anlattığımızın her biri ayrı ayrı önemli başlıklardır. Saatlerce her biri için ayrı ayrı videolar yapılabilir. Ama bu şöyle bir video. Bunu izlediğin zaman atıyorum enerji. Ha, enerji diye bir şey vardı. Bunu bir anlamam lazım. HP tamiri diye bir şey vardı. Bunu anlamam lazım. Ne bileyim, ayakkabı birleştirme, yakma, gem birleştirme, ayakkabı transferi, satın alma, detaylar. Bir sürü konuya hakimsiniz. Yani bu video size yeterli. Ama dediğim gibi o diğer başlıklardaki bir detay kafanıza oturmadıysa yine bizim kanalda onun da videosu vardır. Onu açıp izleyebilirsiniz dostlar. Bir sonraki videomuz step ile ilgili ayakkabı seçimi nasıl olmalı ve atıyorum şöyle bir şey yapabiliriz. 300 GST limitimiz var ya. Günlük 300 GST kazandıran bir sistem kaç paraya kurulur? Evet, bunu yapabiliriz. Başka Stepn Go serisinde kısa kısa videolarla devam ediyoruz. Stepn Go çıkana kadar bütün videoları, konu başlıklarını halletmiş olacağız. White paper'ını anlaşılır bir şekilde anlatmış oluruz dostlar. Günlük bir iki tane atıyorum ondan. Yok, bir tane falan atıyorum onu oynatma listesinden. Zaman zaman da izleyebilirsiniz veya bir oturup izleseniz de kısa kısa bunlar 5 dakika 6 dakikalık videolar. Hepsini bir günde de izleyebilirsiniz. Başka ayakkabının puan dağıtımı. Geçenlerde bir epik ayakkabı almıştım. Aldığım kişi markete koyarken puanlarını dağıtmamış. Ben de puan dağıtımı nasıl yapılır ve epik bir ayakkabının 5 level, 10 level, 20 ve 30 levellerdeki kazancını da hem size gösterdim. Hem de puan dağıtımını yapmış olduk. Başka? Ayakkabı yine çekiliş yaptık Superwalk'ta. Birkaç gün önceydi bu. Bir ayakkabı daha verdik. Herhalde son bir ayda her hafta bir ayakkabı vermiş olduk. Yine de vermeye devam edeceğiz. Stepn Go ile ilgili şeyler atmışız. Başka? Stepn Go'nun tüm detayları işte bu oynatma listesi. Superwalk'u da baştan sona anlattığımız, aynı Stepn'de yaptığımız gibi bütün menülerden haberdar olacağınız, konuya vakıf olacağınız bir şekilde bu videoyu da izlerseniz olay tamamdır. Bir de Catizen'i yapalım ya. Baştan sona anlatım videosu. Zaten var ama Çok zaman olmadı ona başlayalı. Ama onu da soran çok arkadaşımız var. Biz ne kadar para harcadık? Hangi seviyedeyiz? Neler yaptık bugüne kadar? Hangi etkinlikler oldu? Bu airdrop muhabbeti ne zaman başlıyor? Ne zaman bitiyor? Onları da anlattığımız bir video yapıverelim. SuperWalk mesela Arbitrum ağına da geçmişti. Orada ayakkabı transferi, para transferi nasıl yapılır? Hesaplar arası, yani ağlar arası diyelim. Onları falan anlatmış olduk. Bayağı iş yapmışız gördüğünüz gibi dostlar. Twitter'ımızı da gösterelim hazır açmışken. Superwalk'la Stepn'le ilgili yürüyüşlerimiz, yine yaptığımız videolar, çekilişler. Mesela Superwalk'ta Grant'la böyle markette bir görsel yayınladı ekip. Demek ki yakın zamanda bu mümkün olabilir. Grant oyunun ana tokeni olabilir. Hadi bakalım. Şu an biliyorsunuz point kazanıyoruz. Pointler Walk'a dönüşüyor. Walk üzerinden işlemler yapıyoruz. Şu beni bayağı şaşırttı. Videolarınızın en çok izlendiği ikinci konum neresi? YouTube bize böyle haftalık, aylık falan şeyler gönderiyor. İstatistikler, işte kanalınızı şu kadar kişi izledi, bu kadar abone geldi falan filan diye. Hadi sonunda da bir oyun oynayalım diyor. Ve çeşitli sorular soruyor. Bunda videolarınızın en çok izlendiği ikinci konum neresi? Birinci konum Türkiye'dir herhalde diye düşünüyorum. İkinci konum Pakistan. Yok artık. Gerçekten Pakistanlılar demek ki altyazılarla falan bir şekilde bizim videoları izliyorlarmış. İlginç. Devam. İşte buradan bir bakarsınız dostlar. Aşağıda linklerimiz var. Uygulamalarımıza gelecek olursak Stepn uygulamasında gördüğünüz gibi 300 GST'ye doğru yaklaşıyoruz. Benimkine benzer bir sistem nasıl kurulur videosu da yapacağız. Başka Stepn'de söyleyeceğim çok bir şey yok. Zaten detaylı videoyu daha yeni yaptık. Oradan izleyebilirsiniz. Yürüyüşlerimizi yapıyoruz. Paracıkları emcüklüyoruz. Şu an kazançlar güzel. Bence fena değil. Ortalama bir değerde. Ama böyle sistemlerde yani çok kazanç olduğu zaman, siz gördüğünüz zaman çok kazanç varsa zaten o daha önce girilmesi daha avantajlı olur. Cümleyi de bir toparlayamadım. Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Yani zaman zaman az kazandırır ya. O zaman daha böyle ayakkabı fiyatı, gem fiyatları uygun olur. O zaman alacaksın. Asıl söylemek istediğim şu. Böyle yavaş yavaş başlayacaksın. Bir böyle pump geldiği zaman, her şey arttığı zaman sen zaten içeride olacaksın. Ha, o zaman gelip girersen işte aldığın malzemeleri pahalıya alabiliyorsun. O yüzden fiyatlar, kazançlar az deyip bu hem Stepn için hem SuperWalk ya da başka oyun için küçümsememek ya da uzak durmamak gerekir. Bu benim düşüncem. Tabii ki size kalmış. Kararınızı siz verirsiniz. Stepn böyleydi. Atalım köşeye. Şöyle tutturuyorum ben. Ana ekranda kalırsa daha az moonwalking hatasına giriyor. Ya da belki hiç girmiyordur, bilmiyorum böyle giriyor mu. Ama arkaya atarsanız ve cebinize koyarsanız %90 giriyor dostlar.
Cebime koydum, yürüdüm yürüdüm. Olmaz. Belki arada girer, tekrar çıkar. Siz onu fark etmeyebilirsiniz. Kazancınızdan tam eminseniz aşağı yukarı biraz azaldığını belki yakalayabilirsiniz ama Moonwalking'e girince herhangi bir hata vermiyor. Ama SuperWalk öyle mi dostlar? Koskoca Ambassadoring olarak birazcık övelim. Sizin paranız asla çökmüyor. Moonwalking hatasına girebiliyor ve girerse gerçekten durursanız giriyor. Step yürüdüğünüz halde giriyor bazen. Çoğunlukla giriyor. SuperWalk gerçekten durursanız veya GPS hiç çekmezse, evin içinde falan olursanız belki giriyor ve girince de uyarıyor sizi. Kardeşim diyor, bak para kazanamıyorsun, dikkatli ol diyor. Titreşim yapıyor. Birkaç uyarıyor, baktın hala devam ediyor. Bu sürekli titreşim yapmaya başlıyor telefon. Neyse, bu da böyle işte. Burada epik ayakkabıyla yürüyüp 15 enerjiye yakın bir enerji harcamışız. 90. O videoda da hesaplamıştık. 15 enerji, 16 enerji hesap harcarsak 107 point falan yapıyordu. Bu point'in walk'a dönüşme muhabbeti biraz karışık dostlar. Böyle düşük pointlerde 1/2'den biraz daha fazla point'e walk'a dönüşürken yükseldikçe pointlerin artık 1/2'ye doğru yaklaşıyor. Belki çok yüksek puan alanlar 1/2'den de daha az walk'a dönüşüyor. O yüzden bizimki yarısından biraz fazladır diye düşünüyorum. Tam böyle doğru düzgün yürümediğim için ertesi güne düşen walk'ları da çok böyle dengeli olmuyor. Ortalama bir denge. Fiyat, rakam söyleyebiliyoruz. Onu da zaten zaman zaman gösteriyorum size. Bu ay bitti. Bu aylık tablomu paylaşırım. Herhalde hiç boş yapmadık bu ay. O tabloda görürsünüz. Başka? Başka biraz mintleme yapsak olur ya. 30'dan fazla mintleme yapmıştık. Biraz odağımız step'ne kaydı. Orada başka etkinlikler var falan diye. Burayı biraz boşladık. Burada tam gaz devam edeceğiz. Bunun bir etkinliği var. Onun ayrı kısa bir videosunu yapacağım. Bir aylık süresi var. Acil bir durum değil. Orada bir ödül veriyor her katılana. Size bir form gibi bir şey doldurmanızı istiyor. O form nasıl doldurulur ben size anlatacağım zaten. İlk açtığınız zaman bir ekran geliyor ya, mor işte bir şeyler falan diyor orada, ne diyor hatırlamıyorum. Onu yapacağız beraber, merak etmeyin. Tamam, bu da böyle işte. Sen de çık ulan hayatımızdan diyoruz. Başka Walken'da birkaç tane arkadaşımızın abi elemanlar satılmıyor şikayeti vardı. Yani satılmıyor derken satışa koyamıyoruz. Denedim sizler için. Benim de birkaç gündür oturum açılmıyordu. Ben de üşeniyordum işte yeniden mail adresini gir, kelimelerini gir falan diyor ya. Üşeniyordum yapmaya. Ondan sonra bir gireyim dedim. Hem arkadaşlarınki sıkıntı bizde de var mı bir bakayım dedim. Elemanları satmak için deneme yaptığım zaman satışa koyabiliyorum ben, sorun yok. Bazen uygulama hata verebiliyor. Böyle takılmalar oluyor. Bazen de ne bileyim 0,03 sol mesela en az hesabınızda yoksa o zaman da satış yapamazsınız. Belki böyle bir eksiklik de olabilir sizde. Bir bakarsınız yani. Olmadı ekibe yazılacak.
Çok da bir şey yok yani. Markette hani koyduk ama satılır satılmaz onu da pek bilmiyorum. Bir deneyeyim aslında. Birazcık elimdekileri markete ortalama bir fiyattan koyayım. Yani satılıyor mu satılmıyor mu onu da görmüş oluruz. Burada çok bir aktif olduğum söylenemez. Attım bunu da gitti. Catizen oyunumuza bakalım. Bir videoda ona yapalım hemen. Hemen derken yani bugünlerde yapalım. Güncel video. Catizen'de çok detay yok. Çok kafa yormuyor. Zaten şu an bir kazanç da yok. Airdrop kazanmak için uğraşıyoruz. Haziran, Temmuz gibi falan airdrop olabilir demişlerdi. Ama daha 5 aşamadan geçecek oyun demişlerdi. Daha ikinci aşamada olduğumuzu söylemişlerdi en son. Bilmiyorum, biraz yavaşladı mı tempo yoksa belirli bir takvime göre mi ilerliyorlar? Ondan tam emin değilim. Ama gelişmeler oldukça ben size haber veririm. Burada kedilerimiz bizim 194'e kadar yükselmiş. Bu ekranı biraz değiştirmişler herhalde. Şu play falan gelmiş. Bir güncelleme yapmışlar belli ki. Şu an bizim auto botumuz olduğu için ve bilgisayarda açıyorum ben. Bilgisayar açık olduğu sürece bu kendi kendine ilerliyor. Biraz da balıklarımız da var burada. Balıkları harcamadık. Başka bir etkinlik olursa yeniden balık almak istemiyorum. O yüzden 208.000 balığım da var yukarıdaki gördüğünüz gibi. Böyle ilerliyoruz, bakalım neler olacak. Toplamda ne yatırdık, ne kadar seviyeye nasıl yükseldik, Catizen oyunu nasıl oynanır falan videosunda 1-2 gün içinde yapmış oluruz. Böylelikle bütün kullandığımız uygulamaları bir özetlemiş oluruz. Walken'ı yapmadık ama şu aşamada yapmaya da gerek yok çünkü oyun kötü durumda yani. Hani şuradan kazanabilirsiniz, şöyle yaparak kazanabilirsiniz diyeceğim bir yöntem yok. 3-4 tane yarışma yöntemi var. Hepsi birbirinden daha sıkıntılı durumda. Bakalım, ona da güzel bir güncelleme gelirse yeniden orayı yavaş yavaş hızlandırırız. Şu an orada beklemedeyiz yani. Catizen böyleydi. Ben şimdi buradan girince evdeki bilgisayardan çıkıyor. Bir tane bir yerde açabiliyorsunuz. Birçok hesap yapsak mı diye soruyorsunuz. Bence gerek yok. Ne alacağınız belli değil. O kadar enerji harcayacaksınız. Bir de şunu da söyleyeyim aklıma gelmişken. Bana her gün dostlar, belki siz bir kere yazıyorsunuz ama 20 tane 30 tane her gün demeyeyim de böyle sık sık mesajlar geliyor. Ve hocam şu da var. İşte Catizen'e benzeyen bu da var. Telegram'dan oynanan şu da var. Dostlar, benim stilim şu. Ben 3-4 tane kafama yatan uygulama, sistem, oyun, bir kazanç yöntemi neyse onu belirlerim ve onlar üzerinden giderim. Ve uzun soluklu olmayı tercih ederim. Şimdi insanın belirli bir kapasitesi ve enerjisi var. 50 tane şeyle uğraşamazsınız. Bu sizin hayat enerjinizi alır yani. Tamam uğraşırsın belki ama hayatta dışarıda insanlarla paylaşacağın veya ne bileyim kafa dinleyeceğin ya da sosyalleşeceğin bir zamanın kalmaz. O yüzden kendinizi hırpalamayın yani. Her şeye gireceğim. Bütün airdropları yakalayacağım. Bütün etkinliklere katılacağım derseniz yıpranırsınız. Çok kolay olanları ben size bazen Twitter'dan paylaşıyorum. Böyle 3-4 tane oyunumuzla da uzun vadeli. Hani o konuyu anlayalım, iyi bilelim ve onun üzerinden gidelim. Benim stilim bu. Tamam, o yüzden bence ben zaten yapmıyorum da size tavsiye ediyorum yani. Hepsiyle uğraşamazsınız. Kafanıza bir 3-5 tane bir şeyler oturtun, onlarla devam edin diye tavsiye edebilirim.
Telegram Catizen muhabbeti de böyle. Bu oyunun şu yönü güzel mesela. Hani uzun uzun kurulumlar, abuk subuk cüzdanlar, şunlar bunlar yok. Tabi bunda da bir cüzdan bağlama olayı var da basit bir şey. Hani o oyunun bazı oyunlar yorar ya insanı. Öyle bir şey yok. Telegram'ın içinde açılması falan güzel. O yüzden fena değil bence. Bakalım Play to Earn moduna geçse de oyun da şöyle biraz hareketlense, işte kedileri beslesek, büyütsek falan filan bir şeyler olsa güzel olur diye düşünüyorum. Hadi ulan sen de çık hayatımızdan diyoruz. Sen bittin mi? Sen de çık ulan hayatımızdan. Sen bittin mi? 0,2 enerjimiz kalmış. 296. Tam 300'e denk getirdik dostlar. Denk getirdik derken zaten biz ona göre bir sistem kurduk. Demek ki 15 enerjiyle Ankam'ın benimki gibi bir ayakkabıyla 2 tane efficiency level 4 soketle, neyse onu artık yeni videomuzda anlatacağız. Tam 300 GST nasıl kazanılır videosu 1-2 gün içinde yapmış oluruz. Onu da izleyebilirsiniz. Bakalım tam kaçta duracak. Zaten şurada görüyoruz 300 oldu. Önce atıyor orada, sonra da yavaş yavaş sayarak puanları tamamlıyor. Hadi bakalım 300'e gidiyoruz. 300 GST kaç yapar diyeceksiniz. Şimdi bakalım fiyatlara da bakıp videoyu bitireceğiz zaten. 300 GST'miz böyle oldu. Geldik şimdi piyasalara. Piyasalar bugünlerde biraz durgunlaştı mı? Bakalım hemen. Değişime göre bir sıralayalım. Walk yani Super Walk oyununun tokeni 0,38. Fena değil, iyi direndi yani. O düşüşler geldi bir sürü, piyasa aşağı zorladı falan. O aralarda hatta bazen pump yaptığı da oldu. Clay 19, GMT 23, GST 26.72. Hemen hesap yapalım. 0,0 bu ne oğlum? 26.72 o kadar da detayına küsuratına gerek yok. Çarpı 300 değil. 20'de tamire veriyoruz 280. 7,5 dolar. Yani iki tane hesapla yürüsen 15 dolar. Bence güzel bir kazanç. Bir de aylık yapmazsak olmazdı ama neyse yapmadık bu sefer. Grant, Super Walk'un tokeni işte oyun içerisinde de kullanacağız mı falan haberleri. Biraz pump yaptı. %10'lar falan yükseldi. Güzel gitti. Burada Solana 169'larda. Başka BNB 594'lerde. Bitcoin 67.000. Biraz salmış olmasına rağmen altcoin'ler fazla salmamış. Arbitrum 1.15. Pepe biraz salmış. Yani öncekine göre. Dolar 32 küsürlerde. Sterlin 41'lerde. Altın 2337. Altın fazla salmadı. Ben biraz salmasını bekliyordum açıkçası. İstanbul borsası da 10.400'lerde. Evet dostlar.
Piyasalarda böyle, uygulamalarda böyleydi. Bakalım daha bizi yeni hangi oyunlar, hangi siteler, hangi güncelleştirmeler, geliştirmeler karşımıza çıkacak senaryolar var bilmiyoruz. Her gün yeni bir video, birkaç günde bazen bir yapıyoruz. Hep yeni bir senaryolar oluşuyor, yeni haberler oluşuyor. O yüzden sürekli biz de değişimi kaçırmamaya çalışarak olayı güncel tutmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın, görüşürüz.